Yok yarın hiç girmem ben. Şeye gelene kadar, T S'ye gelene. Vallahi ya arkadaşlar gene hile. Adam o kadar sıktı yine hile buldu. Bana mısın? Adam yok abi. O Hakan bunu yapıyordu işte, o Türk olan var ya. Hakan Bey. Adamı o kadar sıktım bana mısın demedi ya. Gerek yok abi ya, oynamıyorum. Ya, ciddi söylüyorum. Adam tek başına içimizden geçiyor nasıl. Evet. Bulduk bulduk hile buldum bir tane bak şimdi bak bak. Oh! H D Y filosunda. Şansımdan videoya da almaya başladım. İyi oldu. Şeyle de çıktı, ben onunla da biraz. Leon Killer diye birisi. Bir daha haberiniz olsun. Görürsünüz. Hadi aslanım. Hadi bitireceğim bakalım. Gel. Şu an bak beni kesecek. Tanımı kesecek bak şimdi. bir, iki, üç, dört, beş. Adam hakikaten açmış yani. Sağlam açmış.
Atla kızım. Atla baba. Hadi bir destek ver ona. Biraz yaşlı. Benim büyük doksan yaşında. Senden büyük. on bir yaşında. Evet, şu an videoyu aldım ya. Dur şimdi şunun acısını falan var. Sesi de kaydediyor. Önemli değil, sesini de kaydetsin. Tamam. Böyle bir şey var şu anda. O yüz elli yedi gümüş aldım bu oyunda. Eksi on bir puan yedim. E D'ye on sekizden adam kesmiş. on dört milyon darbe yapmış. Rus. Her zamanki gibi. Rus. Ee, yetmiş yedi x sekiz bilmem ne. Dur bakalım şimdi şunun robotlarına bakmak istiyorum bu arkadaş. Dostum. Yani ya, e, yani çok şok olacağım. Yani adamın çoğu robotu M K, M K üç. Ha, işe yarar robot var mı M K üçte? Yok. Adam hepsini on iki yapmış. Dronları. Ravager'le girdi. Ravager'le bitirdi. Ravager'le çıktı. Şimdi buradan çıkalım. Kopyaladık. Oyuncuyu rapor ettik. Geldik. Hilelerden faydalanıyor. Bitti.